La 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 la. So high, so high, so high.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Racing in 2021 oynuyoruz. Türkiye paketi satın aldım arkadaşlar. Ve Tofaş'la birlikteyiz. Gördüğünüz üzere paketi yaptım. Sizden istediğim sadece videonun aşağısına inip like atıp abone olmanız ve çan işaretine tıklayıp videolardan haberdar olmak için de tümü diyebilirsiniz. O zaman sefalar getirdiniz bu arada diyerek videoma geçiyorum.
Yes!
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oyunun sesi yok derseniz abi, ben sesi kıstım. Yani açmayacağım sesi. Yoksa benim sesim duyulmaz bu sefer. Oba oba. Ben de çarparım o zaman. Tofaş Doğan'la birlikteyiz dostlar. Şahin elimizde yoktu, o yüzden Doğan ekledik oyuna. Eklettirdik oyuna. Şahin istemedim. Doğan gelsin dedim. Doğan'ı çekiyorum ben de. Şöyle çok fazla çekmeyeceğim. Şöyle bir 2 3. dakikada bitireceğim.
Evde o kadar canım sıkılmış.
Azar öyle bir azar ki öyle böyle olmaz. Yani şaka bir yana, devam edelim. Oy. Oy.
Dostlar, umarım eğlenmişsinizdir. Şöyle çarparak bitireceğim. Umarım eğlenmişsinizdir ve iyi olmuştur. 3 dakikalık video çektim. Kusura bakmayın, biraz yorgunum. Uyuyacağım daha ben. Yarın videoyu ben bugün çekiyor olacağım ve siz yarın izliyor olacaksınız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.